İdrarınız, karnınızın konumu, yukarı aşağı, kalp atışınız, ayak sıcaklığınız, aşermeniz, alyansınızın hareketi, mide bulantısı sonucu kusmalarınız bile bebeğinizin cinsiyetinin belirtisi olabilir. Bebek kızsa ne gibi belirtiler olur? Bebek kızsa ne gibi belirtiler olur? Yüksek ve yuvarlak göbek, bebeğiniz karnınızda görece yüksek bir konumda ve karnınız da yuvarlaksa kız olabilir. Sabah bulantı ve kusmaları, kız bebek hamileliklerinde sabah bulantı ve kusmaları daha sık görülebilmektedir. Meme boyutu, hamilelik sırasında süt kanalları açılmaya başladığı için memelerde büyüme görülür. Erkek olduğunu nasıl anlarız? Karın, kız bebeğe gebe kadınlara göre daha aşağı bir pozisyondadır. Karın sivri bir görüntüye sahipse bebek erkek olarak nitelendirilir. Ayakların normalden fazla üşümesi, bebeğin erkek olacağını gösterir. Sabah bulantıları olmazsa bebeğin erkek olacağı söylenir. Kız bebek cinsiyeti nasıl belli olur? Eğer bebeğiniz kızsa, göbeğiniz yuvarlak ya da erkekse, göbeğiniz daha sivri bir görünüm almaktadır. Gebelikte oluşan meme boyutundaki değişiklikler de bebeğin cinsiyetini gösteren işaretlerden birisidir. Sol memeniz, sağ memenizden biraz daha büyük görünüyorsa, bebeğinizin cinsiyeti kız olabilir. Anne karnındaki bebek neden cinsiyetini göstermez? Çünkü dış genital organlar 14. haftadan sonra tamamlanır. Yani 13. haftadan önce bebeğin cinsiyetini, göremediğimizden değil, henüz oluşmadığından anlayamayız. Erkek bebek ne aşerir? Erkek bebeklerin ilk haftalarda fazla hareketli olmaması ve sabah saatlerinde anne adayında bulantı ve kusmalara sebep olmaması bu inanışın sebepleri olarak gösterilebilir. Erkek bebek hamileliklerinde anne adayı tuzlu şeyler aşerir. Hamilelik ilerledikçe gebe daha güçlü ve parlak saçlara sahip olur. Hamilelikte cinsiyet tahmini nasıl yapılır? Karnınızın yüksekliğine odaklanan yönteme göre, eğer hamilelikte karın, göbek yüksekteyse bebek kız, karın alçaksa erkek olacak. Diğer yönteme göre ise, hamilelikte karnın yuvarlak görünmesi kız bebeğiniz olacağını, karnın sivri olması ise erkek bebeğiniz olacağını ifade ediyor.
Erkek bebek olması için kadın ne yapmalı? Erkek bebek için yediklerinize dikkat etmeniz gerekir. Hem anne hem de baba, annenin hamile kalmaya çalıştığı dönemde mutlaka kırmızı et, üzüm, balık ve tuzlu yemekler yemeliler. Özellikle alkali yiyecekler tüketmek de erkek bebek şansını arttırıyor. En çok hangi cinsiyette yanılma olur? 13 ila 16 hafta arasında tespit edilen bebek cinsiyetine göre hazırlıklar da başlar. Ultrason aracılığı ile cinsiyet öğrenildiğinde cinsiyeti kız olarak belirlenen bebeklerde yanılma payı erkek bebeğe göre daha fazladır. Sol tarafta olan bebek cinsiyeti ne olur? Görsel sonucu bebek anne karnının sol tarafında duruyorsa, annenin idrarı mat bir sarı renkte ise kız bebek olduğu düşünülür.
Karında daha yüksek bir konuma yerleşmiş bebeğin kız çocuk olduğu işaret edilir. Sol kasık ağrısı erkek bebek mi? Halk arasında, kasık ağrısı bebeğin cinsiyetini belirler, söylemi oldukça yaygındır. Bilimsel açıdan buna bakıldığında, hamilelikte kasık ağrıları bebeğin cinsiyetini belirlemez. Hamilelikte bulantı yoksa erkek mi? Daha yoğun sabah bulantılarının genellikle kız çocukları ile ilişkili olduğu söylense de aslında böyle bir gerçeklik söz konusu değil. Aslında, son araştırmalar mide bulantısı ve kusmayla uğraşan hamile kadınların bebeklerinin erkek olma ihtimalinin daha yüksek olduğunu söylüyor. Erkek çocuğa hamile kalmak için hangi ay, yaklaşık 13. haftalarda varsayımlarda bulunulsa da kesin bir görüş ancak 16. haftadan itibaren söylenir. Uzmanlar ayrıca yumurtlama tarihinden 12 saat ya da bir gün önce ilişkiye girmenin erkek bebek cinsiyeti ihtimalini artırdığını söylüyorlar.
Yumurtlamanın hangi gününde erkek bebek olur? Erkek bebek için, adetinizin yumurtlamaya en yakın döneminde olan cinsel ilişkiye girilmeli, yani 30 günde bir adet görüyorsanız adetinizin 14 ila 16 günleri en uygun günlerdir. Doktorların cinsiyet konusunda yanılma payı var mı? Ultrasonografi ile cinsiyet tespitinde nadiren yanılmalar olabilir. Bebeğin cinsiyeti erkek olarak tespit edilmişse yanılma payı düşüktür. Ancak ilk değerlendirmede kız olarak belirlenmiş bebeklerin bir hafta sonra yeniden değerlendirilmesi gerekebilir. Cinsiyet saptanmasında 16. haftadan sonra yanılma olmaması beklenir. Doğacak çocuğun cinsiyetini kim belirler? Ülkemizde pek çok çiftimizin mevcut bilgisinin aksine kadının çocuğun cinsiyetinin belirlenmesinde hiçbir katkısı yoktur ve doğacak çocuğun cinsiyetini erkekten gelen sperm belirler.